Arkadaşlar kırk sekiz ve altmış litrelik çantalarımızda yeni yaptığımız yeniliğimiz var. Şöyle gösterelim. Kolay montaj için buralara kanca sistemini geliştirdik. Ayrıca bunların uzunluğunu önceden sallanıyordu. Uzunluğunu ayar, ayarlayabilmemiz için şu şekilde bir sistem yaptık. Şimdi daha kolay montaj yapılacak. Hemen şurada motor üstünde gösterelim. Yani havaya atsanız, havaya atsanız direkt montaj olacak şekilde ayarladık. Buraya taktıktan sonra gergilerini geriyorsunuz. Arkalarında onar adet klipsli kemerimiz mevcut. Bunları demirlerden şurada mesela şurada doluyorsunuz demire. Yukarıdan klipslediğinizde, bunların hepsini klipslediğinizde taş gibi duruyor. Arkada reflektör, yanda reflektör, ön tarafta filesi var. Su geçirmez, suya dayanıklı. U şeklinde açılıyor. Geniş iç hacimli. Şurada da derilerimizin, e, kancalarımızın bağlantı noktaları var. İçinde plastik desteklerimiz var. Büzülmüyor, yamulmuyor. Bu şekilde stoklarımız da mevcut. Alan arkadaşlarımıza hayırlı olsun.